Bilecik'te Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Mehmet Nuri Efendi Anaokulu öğrencilerinin velileri, "Maskeni tak boyamaya bak" sloganıyla okulun duvarlarını rengarenk boyadılar. Bilecik Merkez İsmetpaşa Mahallesi Dedeoğlu Caddesi üzerinde bu yıl ilk defa hizmet verecek olan Mehmet Nuri Efendi Anaokulu velileri okulun dış duvarları ile güvenlik kulübesini rengarenk mantarlara boyadılar.
Gönüllülük esasına göre okulumuzu güzelleştiriyoruz. Ee, gönül ister ki daha iyi şeyler yapabilmek için ee, sadece yapabildiğimiz bu kadar. Ama diğer velilerimize de burada görmek isteriz. Daha güzel e, etkinliklerle onlar da yardımcı olabilirler.
on yıldır Bahçelievler Anaokulu'nda çocuklarının ’müdür teyzesi’ olarak adlandırılan Sevgi Uğurlu, bu okula M E B yönetici atama yönetmeliği gereği müdür olarak atanmıştı. Bahçelievler Anaokulu'nda aynı şekilde birçok çalışmaya imza atan Sevgi Uğurlu, bu okulda da birçok başarıya imza atacağı bekleniyor. Okul velileri boyama ve okul güzelleştirme işine gönül veren okul müdürüne teşekkür ederek, severek okul duvarlarını boyadıklarını söylediler.
Şehrimizde yeni yapılan Mehmet Nuri Efendi Anaokulu'nun duvarlarını güzelleştirme ve boya, resim çizme işini gönüllü, gönüllü olarak yapıyoruz.
Okula bu güzel görünümü e, kazandırdığınız için e, ve bu şeyde okul müdürü hanımına e, çok teşekkür ediyoruz. Eşi sağ olsun bu işlerde önderlik etti. Bizler buraya kadar geldik. Bu güzel ortamı görünce de daha mutlu olduk. İnşallah içerisindeki e, öğrencilerimizle geçecek günlerin mutlu, mutlu, huzurlu, güzel bir gün olur. Daha sonra da tekrar buraları gelip yeniden ziyaret ederiz inşallah. Okul çok güzel oluyor. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.